Sevgili YouTube, tekrardan merhabalar. Ee, bugün hala da yirmi dokuz Ekim. Yine Cumhuriyet Bayramı. <laughs> Ama bir sene sonraki değil, şu an yüz birinci yıldayız. Ee, video arda arda çekiyorum. Hmm. Hatta şu an internetim kötü olduğuna göre, ki bu güzel bir şey. Ee, bir nevi kötü bir şey. Bir saniye. Ee, şu anda videoyu gönderiyor. Bu videoyu da yedekte çekiyorum şu anda. Hızlıca videolar gelsin. Kahvaltı yaptım. Spora gideceğim. Daha doğrusu az sonra koşuya gideceğim. Ee, kahvaltı yaparken dinlendim. Bir iyi geldi. Şimdi dedim ki video çekeyim hızlıca. Karşımıza sağ Sasut var. Herhalde Sat ustası kendisi. Sağ altı taarruz. Hızlıca bir el atmak istedim Draven'la. Oyunun sesi biraz fazla kısık. Şunu bir arttırayım. Şunu da bir söndüreyim. Bir yudum da çayımı alayım. Hazırım. S A S. A S S A. Sen durdun ama ben orada... Ay ıskaladın da sen. Kıyamam. Ay ıs, ben de onu ıskaladım. Mükemmel. Sen de bana kıyama, olur mu? Sa, su, sa, tu, ta. Tu, ta, tu, A, S, T, T. Şimdi Pyke'cim, sen o özelliğini açtın ama senin o özelliğin bir agrosu var. Benimkinin yok. Ee, şöyle anlatayım. Hızlıca ben senin beklemeni şey yapmam. Şuradan vur, çık. Vur, çık. Böyle vurayım bir de çıkayım. Şöyle vurayım bir de çıkayım. Oy. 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 E kanka öyle dalarsan böyle dalarım yani. Ne yapayım? Dalmayayım mı yani? Ben senin zaten böyle bir şey yapacağımı fark ettiğim için koşu özelliğini açmadım. Şuradan ben paramı alır. Base'imi atarım. Ayakkabı lazım ya. Aslında Draven'a ee, canavar ayakkabı değil de hani başka bir ayakkabı mı alsam? Vay, öldürdü beni. Sıçrattı bu arada. Adam oynamayı biliyor. Diyorum ki Draven'a şunu mu alsam? Hani saldırı hızı falan da veriyor bu aslında. Hareket hızı. Bu da can çalıyor aslında. Mutlak sömürü can çalmak demek oyunda.
Hmm, bu sefer bunu alayım. Sonra bunu zaten çıkarız yani yakında tekrardan itemlere. Ee, şunu alayım. Sonra bir base atarım. Nasıl fikir? Şahane. Bence de şahane. Hemen bir base atma ama. Base atma, geldim çünkü. <laughs> Attı lan. Vallahi attı, helal olsun. Pyke hiç oynamadım. Oynadım mı hatırlamıyorum daha doğrusu. Hani yalan da söylemeyeyim. Ee, ama zor bir karakter. Bilgisayarda birazcık daha kolay. Ee, ama adam sıçra falan attı. Hani iyi de vurdu yani, yalan yok. Ee, yapabilene ya. Yetenek her zaman yetenektir yani. Sahip olabilmesi için güzel bir şey. Ee, şimdi nane yemedim mi? <laughs> Ya Allah'ım, niye ölmek için geliyorsun ki hemen? Ben böyle saymam, bir tane daha yatacağım hızlıca. Ama hadi video buraya kadardı. Hiç şey yapmayacağım. Devam edeceğim. Stres böyle sakızı böyle çiğnersin ya, böyle çilekli bir sakız. Gerçekten de canım çilekli sakız çekiyor bu aralar ya. Birisi alsa <laughs> mutlu olurum. Ee, annem şey diyordu. Eğer ki senin canın bir şey çekiyorsa, atıyorum senin canın bir şey çekiyor, tamam mı? Ne o yani, atıyorum baklava çekiyor. O an senin canın baklava çekiyor ya da, evet, internetim kötü, farkındayım. Hissettiriyor zaten yürürken de bana oyunda. Atıyorum canın bir şey çekiyor. Ne oldu önemli değil. O an canın onu çekiyorsa bil ki onu aşeriyorsan ona ihtiyacın vardır. Ee, ki bence de öyle gerçekten. Hmm, şu karakteri oynayacağım. Şu karakterle oynayacağız. Demek ki bu şey A D C bir karakter. Ee, Kasid Kalista. Bilmiyorum bu arada bu karakteri. Ya da eskiden böyle bir karakter vardı galiba. Ee, Volibear gibi şeyini değiştirdiler. Ee, şekli şemalini herhalde diye tahmin ediyorum açıkçası. Bilmiyorum yani. Bu arada ee, saçma mutlu olduğum bir şeyi söyleyeceğim. Kim olduğunu bilmiyorum. Ee, bir kişi benim videomu beğenmiş. Ee, şimdi diyeceksin ki ne var bunda? Hani alt tarafı YouTube'da atmış olduğum bir videoyu birisi beğenmiş. Bu önemsiz bir şey olabilir. Ancak benim için önemli bir şey. Ben şahsen mutlu oldum. Yani e, ne ekersen onu biçersin derler ya. Gerçekten de şu anda e, o bir beğeni benim için şu anda yüz bin beğeniye eşdeğer bir durumda şu anda. Şakasız söylüyorum. Şaka yok. Ee, Ve hani mutluyum. Açıkçası bir kişinin videomu beğenmesi ya saçma bir çocuksu mutluluk veriyor şu anda. Nasıl anlatabilirim hiçbir fikrim yok. Ee, ama mutlu oldum mu? Kesinlikle oldum yani. Yalan yok, şapka yok. Sen de öldün ama. Ee, tutuşturun özelliği. Sende ne item var? Ha, bu item var. Okey. Hmm, ben direkt şunu çıksam mı acaba? Zaman yetmez ki. O kadar bekleme değer mi? Değer be. yüz altın bekleyeceğim. Neyse ya, e, kısa lafın özeti olay şu. Ee, ben çok eskiden bu YouTube kanalını kullanıyordum. İşte bilgisayarımın izin verdiği zamanlardan bahsediyorum. Ee, çok eskiden bu YouTube kanalını kullanıyordum ve elli sekiz abonem falan vardı. Bir tane Oğuzhan abim vardı. Onunla beraber açtıydık zaten. Beraber videolar falan çıkıyorduk. Boş vakitlerimizi eğleniyorduk falan. Ee, şaka bir yana şimdi ee, şöyle bir şey var ki bu kanalda işte video göre e, video atmayı çok uzun bir zamandır yapamamıştım ben. Ee, ve şu anda videolarıma beğeni gelmesi, daha doğrusu bir tane beğeni geldi zaten. Çok da bir şey değil. Hani ne olacak ya bir beğeniden falan. Kesinlikle katılıyorum. Ancak e, benim için mutlu edici bir haber. E, şu anda kesinlikle yani. Bu arada bu adamdan daha çok bana milyonları vuruyor. Gerçekten de şu milyon dalgasını bir itebilirsem benim için çok iyi olur. E, hiç aktif olmayan bir YouTube kanalından e, bir beğeni gelmesi şahsen beni mutlu etti yani açıkçası. Ee, ya teşekkür ederim. Kimin olduğunu gerçekten bilmiyorum bu arada. Ama mutlu oldum mu? Abartılı derecede mutlu oldum bu arada. Ee, bir şımarmadım değil yani açıkçası. Oy, tutturdun. Vay seni kerata. İnternetim kötü olması hissettiriyor bu arada ya. Bu ne? Garip bir şey. Beni görüyor. Onunla beraber. Şu milyon dalgasını ittim. Base atıp gene şu ayakkabıyı çıkartıp. Ah, yüz altın. Şu beş yüz altın olsa şuradan şunun şusunu alsam ya da busunu alsam iyi olur. Hadi be oğlum. <laughs> Draven ne yapıyorsun? Köpek gibi kendini kaşıyor ya. Hadi. Ah, kafi. Yani şaka bir yana mutlu oldum. Yalan söylemeyeyim. Ee, birisinin benim videolarımı izleyip e, beğeni yapması. Ben bir de her videoda aslında uyarıyorum. Hani beğenirsiniz e, sevinirim, geri dönüş yaparsınız sevinirim falan filan diye. Hep böyle uyarıyorum. Öldün kanka da inşallah ölmezsin ya. Gelme ama artık, değil mi? Gelirsen nanay, ben sana söyleyeyim. Adamı da öldürmek istemiyorum. Oo, internet bayağı hissettiriyor bu arada.
Ultim açılınca kadar bekleyeceğim kanka. Seni öldürmeyeceğim. Eğer bir daha ölürsen zaten G G. Aa, ben de ölürsem G G bu arada. Onu da fark ettim. Doğru. Aa, bakalım kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz? Hiçbir fikrim yok. Belki de adam bizden daha iyi oynuyordur. Kim bilebilir. Bu ne? Ya bilmediğim şey. Belki gene benim manam biter. Ben bir base atacağım. Ya arkadaşım. Sen bir de ee, yavaşlatıcı bir şey atıyorsun. Ve sen de base'e gidiyorsun. Okey. Ne kadar ihtiyacım var? altı yüz. Hiç üç yüz T L için bekleyemem. Da manamın dolması için beklerim abi. Zaten mana sıkıntısı yaşayan bir karakterim. Ee, birkaç gold sonra zaten bir daha base atarım. İlk itemi alırım. Sonra artık yeter diye tahmin ediyorum. Seninle bu kadar eğlendiniz değil mi kanka? Oo, tutturuyor. İnanmış. Buna inanmış. Kendisi buna inanmış. Kendisi buna inanmış. Oy. Hadi git. Seni gene öldürmedim biliyorsun değil mi? Ama bana şu milyonların vurursa ve o yüzden ölürsem de çok komik olur yani. <laughs> Hemen şunu da alıp bir base'e atarım. Şu son itemi de alırım. Bu saatten sonra seni öldürmeye oynayacağım. Ah, ufaktan ufaktan tıklıyorsun zaten. Ben bir bunun için bir e, zırh çıkacağım. Harbiden de milyonlar bana aşırı derecede vuruyor. Ee, şöyle çak çuk çak çuk çak çuk çak çak ara çukur çukur girip aklıma Sihirli Annem'deki Suriye gel. Suriye diyorum şey ee, Perihan. Hop yedin. Ben de yedim. Hop ben onu da yedim. Şunu da yiyeyim, bunu da yiyeyim. Oo, bu elemancık inanıyor ve vuruyor da bana. Ben şu an bu saldırıdan geri çekilmezsem nanay. Az sonraki milyonu da iterim. Şey mi çıksam acaba ya şunu? Deneyecek misin? Denedi bu arada. Bir düşündü. Vallahi bir düşündü. Ne yapıyorsun? yedi seviye olmuşsun. Ben yedi seviye olmam ama sen bana daha iyi e, X P toplamışsın birazcık. Aha. Aha. İyi. Oho. Harbiden de milyonlar bana çok iyi vuruyor. Bunu tam anlamış değilim sebebini. Base atma be kanka artık. Hani peki madem öyle.
Ben de minyonlarını iterim. Senin e, kaçmanı sağlayacak şeyi de engellerim. Şunu bir ye. Ah, kule vuruyor. Salak. Boşuna geldin. Şimdi bunu denedim ve öldün kanka. Ee, niye yani? Neden sıçra atarsın ki? Neden denersin ki? Of, çıldıracağım. Ya kısa lafın özeti, dediğim gibi bu, bugün dışarı çıkmadan önceki kahvaltımı yaptım. Ee, ikinci videomu şu anda çekiyorum. Yine bir duel attım. Ee, bunun yanı sıra ee, hemen ikinci video çekmek istedim. Ee, iyi geleceğini düşündüm. İnternetim kötü. Senin profilini görebiliyor muyum? yüz on iki levelsin. Tam bir ambulans adamısın. A D C, Pyke falan. İyi. Peki iyi oyundu. Yalan yok. Lobiden çıkıyorum. Sen takıl artık kendi keyfine göre. Ee, dediğim gibi birilerinin beni YouTube'da beğenmesi iyi bir şey. Bu ne? Burada bir şeyler parlıyor. Anladığım bir şey mi değil. Bu ne? Ha, estetiksel olarak bir şeyleri aşağıya çekmişim galiba. Ee, videoyu beğenirsiniz, paylaşırsınız, hatta yorum yaparsınız. Özellikle dediğim gibi şu e, ilk zamanlardaki istikrarlı bir şekilde devam etmeyi düşünüyorum YouTube e, kariyerimde. İstikrarlı bir şekilde devam ederken e, birilerinin beni beğenmesi özellikle ilk başlarda aşırı derece çok önemli bence. E, bu yüzden de birilerinin benim e, YouTube yorumlarımı beğenmesi, hatta yorum yapması çok daha iyi. Dediğim gibi zaten ilk videolarımı izlediyseniz bilmiyorum. Hani Türkiye'deki e, toksik kitle aşırı derece çok fazla olduğu için malumunuz. E, ilk e, beğenenler, ilk yorum yapanlar, asıl kemik kadrosu çok iyi. Zaten belli bir süre sonra beğenen de kötü yorum yazıyor, beğenmeyen de kötü, kötü yorum yazıyor. Ya herkese hitap etmek tamamen zor bir şey. O yüzden dediğim gibi birilerinin e, beğenmesi, yardımcı olması çok güzel bir şey. Ha, bunda yirmi üç oyun oynamışım. Bunda da yüz yetmiş dört oyun. Yani öyle. Kısa lafın özeti beğenirseniz e, gerçekten benim için çok makbule geçer. Aşırı derece mutlu oluyorum. Bu arada şaka yapmıyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok daha yani farklı olur. <laughs> Şakasız. E, iyi günler dilerim.